Dünyanın en sessiz yerinin neresi olduğunu biliyor muydun? Burası ABD'deki Anechoic Oda, yani yankısız oda. Oda o kadar sessiz ki kendi kalp atışınızı, nefesinizi, hatta kanınızın damarlarınızdaki akışını bile duyabiliyorsunuz. Minnesota'da bir şirket tarafından inşa edilen bu oda, Guinness Rekorlar Kitabı'na dünyanın en sessiz odası olarak geçti. Ses seviyesi eksi 9 desibel, yani doğal ortamların bile altında. Böylesi bir ses yalıtımını sağlayan özel tasarım duvarlar ve zemin sesin tamamen emilmesini sağlıyor. Yankı oluşturmasına da izin vermiyor. Bu odada yalnız kalmak biraz tehlikeli. Sessizlik o kadar yoğun ki birkaç dakika içinde insanlar dengesini kaybedebiliyor ve halüsinasyon görmeye başlayabiliyorlar. Bu yüzden odada geçirilen süre 45 dakikayla sınırlı tutuluyor. Bu oda aslında eğlence için değil, ses ekipmanlarının test edilmesi ve uzay görevlerine hazırlık amacıyla kullanılıyor. Sessizliğin bu kadar rahatsız edici olabileceğini hayal edebilir miydin? Ve bu odada ne kadar kalabilirdin?